Arkadaşlar videonu, videoyu bölüyorum ama o, bir zahmet abone olup like atabilir misiniz? Bu videolar için çok emek veriyorum. O zaman videoya geçelim. Ya yine mi Squid Game? Amma da Squid Game. Bu ne ya? Habire Squid Game, Squid Game. Artık delireceğim ya. Neyse şu an şapka ne alaka? Neyse çıkar ya. Direkt çıkar. Neyse oyuna geçelim o zaman. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Kazanacağım. Kazanacağım. Hayır. Kazanacağım. İlerlesin. Kazandım. Direkt yapmıyorum. Beni affet ya. Özür dilerim. Ah be. Bunu yapmak zorundaydım. Yok, en iyi olan kazansın. En iyi olan kazansın. Yapacak bir şey yok. Hayır. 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 Bir dakika. Oyunu ben kazandım. <gasps> Yoksa bir sürü param benim oldu. Zenginim bugün de Squid Game'den çıktım arkadaşlar. Videoyu e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Artık zenginim. Tişörtlerimi de görmüşsünüzdür. Neyse, video bitti. Lan kapatsana.